Ey, ey, ey. En iyisinin iyisi ben dedim, olmuş bir asi. Dilim Azrail'im ah seni yıkılırsan ve kale. Düşmanlar diz çök, bizden kaçan baldıran. Karanlık sokaklarda gez, şehrin gölgesi. Her adımda yankı yapar, fısıldar muamma. Strateji ve kaos iç içe, bizde sonsuz harmoni. En iyisinin iyisi benim, bu bir trajedi. En iyisinin iyisi ben derim, buradayım bak. Her ritimde patlar, kırılamaz bu zil. Zirveye bayrak dik, aldırmaz bu zift. Ey, haykır uzaklaşmaz gerçek. Gece yarısı kafiyeler, uyanık kal bu gece. Yıkılır hatıralar, yepyeni bir sahne. Tabanca misali patlar her cümle çek. Acı bitmez bu efsane. Gerçekler bel bükmez, her adımda iz. Geçmiş peşimden koşar ama ben hep bitiz. Bir semtin tarifi, her sokakta bir rap yıldızı. En iyisinin iyisi benim, hep zirvede menzil çiz. Kilitli kelimeler, her mısrada bir esaret. Hatıra olarak kalır her mücadele ve gayret. Adımımı duyacak ben, yıkılacak bu maharet. En iyisinin iyisi ben, her an bir zafer. Karanlık sokaklarda gez, şehrin gölgesi. Her adımda gez, her adımda yankı yapar. Fısılda yankı yapar, fısıldar muamma. Strateji ve kaos iç içe, bizde sonsuz harmoni. Ey, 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 ey. En iyisinin iyisi. Ey, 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 ey. En iyisinin iyisi benim, bu bir trajedi. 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 Bir trajedi. En iyisinin iyisi benim, bu bir trajedi.